Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere pastane kurabiyesiyle geldim. Pastane kurabiyemiz için elimizde 250 gram tereyağımızı veya margarinimizi yoğurma kabımıza ilave ediyorum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Bir adet de yumurtamızı üzerine ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum bütün malzemelerimizi. Bu arada bu tarifimi bu mutfağımda son defa çekiyorum. Tayin meselesiyle başka şehre taşınacağız. Mutfağımı çok seviyordum. Kendi istediğim gibi yaptırdım. Yine bir su bardağı pudra şekerimizi de ilave edelim. Ve şöyle bir karıştıralım. Sıradaki malzememiz 1,5 su bardağı nişastamızı ilave ediyorum. Ve aynı şekilde yoğuruyorum. Burada çok aktif olamıyorum. Hem kurs eğitimi aldığım için bu dalda daha iyi ilerleyebilmek için eğitim alıyorum. Hem de bir yanda kızım olduğu için bayağı bir zor bir süreç oluyor benim için. Kontrollü bir şekilde yaklaşık 3 su bardağı unumuzu da ilave edelim. Üzerine bir paket kabartma tozumuzu ilave ediyorum. 2 paket de şekerli vanilyamızı ilave ediyorum ve yoğuruyorum. Kalan unumuzu da üzerine ilave edelim. Unumuzu kontrollü şekilde eklemeye devam ediyorum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde, ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Ben şimdi hemen ortalığımı toparlayıp geliyorum ve şekil vermeye geçebiliriz. Hamurumuzdan fındık büyüklüğünde şu şekilde parçalar koparıp elimle yuvarlıyorum. Aynı şekilde birkaç tane bu şekilde yuvarlıyoruz.
Kurabiyelerimizden bu şekilde parçalar kopardık ve elimize şu şekilde açalım. Ortası biraz kalın, kenarları ince olacak şekilde açıyorum hamurumu ve şu şekilde birleştiriyorum uç kısmına. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize aralıklı olacak şekilde kurabiyelerimizi dizelim. Dilerseniz bu esnada tartı kullanarak da hamurlarınızı vaktiniz varsa 20-25 gram arası tartıp şekillendirebilirsiniz. Aynı şekilde bir tezgah üzerinde şu şekilde açıyorum iki elimle. Ortası kalın, biraz kalın kalsın. Kenar kısımları inceltelim ve şu şekilde birleştirelim. Bu ölçülerden yaklaşık 2 tepsi kurabiye elde etmiş oluyoruz. Çok bereketli bir kurabiye. Eliniz yaptıkça zaten gramajına da alışıyor. İkinci tepsi kurabiyemize fırına gitmeye hazır. İlk tepsi kurabiyemiz de fırından çıktı. Şu an çok sıcak. Soğuduktan sonra çikolataya bulamak için hazır hale gelecek. Kurabiyemiz için çikolatasını 100 gram benmari usulü çikolatamızı eritelim. 100 gram bitter çikolata kullanıyorum. Dilerseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolatamız da erimeye başladı. Benmari usulü altına su koyup ocağın üzerinde alıp kaynatıyoruz. Kurabiyelerimizi şöyle benmari usulü erittiğimiz bitter çikolatamıza batırıyorum. Uç kısımlarını ve daha sonra böyle sızdırdıktan sonra Antep fıstığına bulayıp kenara alıyorum. Son dokunuşunu da Antep fıstığı ile yapıyoruz. Yine aynı şekilde çikolataya buluyorum. Sadece uç kısımlarını değdiriyorum. Çikolataya buladıktan sonra şöyle biraz sızsın ve Antep fıstığına bulayıp tepsimize alıyorum.
Aynı işlemi yine aynı şekilde yapıyoruz. Kurabiyelerimizin uç kısımlarını çikolatamıza bulayıp sonra da Antep fıstığına bulayıp tepsimize diziyoruz. Kurabiyelerimizi çikolataya buladık ve şimdi dolapta bir yarım saat dinlendirip servise hazır edebiliriz. Kurabiyemizi de dolapta dinlendirdikten sonra şimdi sizlere iç kısmını da göstermek istiyorum. Gerçekten şık bir kurabiye ve az malzemeli. Mutlaka sizler de bu kurabiyemi deneyin. Kıyır kıyır bir kurabiye. Dokunduğunuz an bu şekilde dökülüyor. Bakın şöyle dokunmakla dağılıyor zaten. Gördüğünüz gibi un gibi dağılıyor. Sizler de mutlaka bu kurabiyeme bir defa şans verip mutlaka deneyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.